Sizler için harika bir video hazırladım. Sağlıklı bir ilişkide nelerin lütuf olmadığını, zaten yapılmak zorunda olduğunu çok güzel ele almış Serhat. Neler lütuf değil. Zaten yapman lazım kardeşim. Ne mi bunlar? Hemen veriyorum. 1. Hakaret etmemek. Ya hakaret etmemek lütuf mu bu Allah aşkına? Zaten yapman lazım. Saygının olmadığı bir yerde mutluluk olabilir mi? Güzel bir ilişki ve güzel bir iletişim olabilir mi? Olmaz. Hakaret etmiyorum. Etmeyeceksin tabii. Bu bir lütuf değil. 2. Ailesine saygı duymak. Tabii duyacaksın. Ağaç kovuğundan mı çıktı bu? Adamı istiyorum ama ailesini istemiyorum. Böyle bir dünya yok. Adamı beğeniyorsan ailesini de beğeneceksin. Kadını beğendiysen ailesini de beğeneceksin. Onun ailesine de saygı duymak zorundasın. Onlar o yaşa kadar büyütmüşler, emek vermişler ve kan bağları var. Ailesi o. Onun bir parçası. Onu kabul ediyorsan parçasını da kabul edeceksin. Bunu gör, bunu kabul et. Bu bir lütuf değil. 3. Sorumluluklarını yerine getirmek. Bu da bir lütuf değil. Yapman gereken şey. Çocuk musun sen? Evlenmişsin. 4. Sevişmek. Hocam bunu yaparız zaten. Tamam da bazen şu da var. Cinselliği, sevişmeyi silah gibi kullanıyor. Dediklerimi yaparsan var. Yoksa yok. Olmaz. Bu bir lütuf değil. Yapmak zorundasın. Benden söylemesi. 5. Karşılıklı ilgi göstermek. Tabii ya. Her insanın ilişkide ilgiye, sevgiye ihtiyacı var. Seviyorum, önemsiyorum, sana değer veriyorum. İki taraf bunu karşılıklı yaparsa evlilikleri, ilişkileri güzelleşir. Bunu zaten yapmak zorundasın. Bu bir lütuf değil. 6. Şiddet uygulamamak. Bu bir lütuf mu? Değil kardeşim. Dokunma, sarılma önemli. Eşine dokunmanın, sarılmanın ne kadar önemli, değerli olduğundan bahsediyorum. Adam diyor ki hocam diyor böyle dokunsak olmaz mı? Ayıya bak. Güya dalga geçiyor. Bu küstahlık, saygısızlık, şiddetin olduğu yerde sağlıklı bir birey, sağlıklı bir ilişki olmaz. Bak benden söylemesi. 7. Kontrollü para harcamak. Zaten yapılması gereken şey bu. Bizim gelirimiz belli. Giderimizi de ona göre ayarlayıp ona göre hareket etmemiz lazım. Mantıklı insanlar bunu yapar ya. Bu bir lütuf değil. Yapılması gereken bir şey bu zaten. Aldatmamak. Bir de aldatsaydım bari. Lütuf mu aldatmamak? Ama bir sürü aldatanlar var. Bunlar örnek değil. Bunlar yanlış. Onlar hatalı. Aldatılmanın olduğu bir yerde sağlıklı bir evliliğin, ilişkinin sürmesi de mümkün değil. Sevgi biter, saygı biter, öfke başlar, ödetme isteği devreye girer. O ilişki, ilişki olmaktan bir defa çıkar. Zaten seven insan aldatmaz, karakterli insan aldatmaz. Aldatmamalı. Onun için aldatmamak da lütuf değil.
9. Çocuk yapmak. Çocuk yapmak lütuf mu ya? Ama hocam çocuk istemiyor eşim. Olmaz, isteyecek. Çocuk varsa ben yokum diyor. Evlenmesin o zaman. Çocuk yapmazsak evlenirim diyen. Son dönemde duyuyorum ben bunu ve üzülüyorum ya. Olmaz böyle bir şey ya. Yazık, çocuğu olmayan, çocuk arayan o kadar insan var ki. Çocuk mutlu ailenin meyvesi. Evet arkadaşlar, bütün bu saydıklarımız lütuf değil. Sorumluluk sahibi olmak, iyi davranmak, rolünün gereğini yapmak lütuf değil. İlişkiyi yürütmek için zaten yapmak zorundasın. Bunun farkında olmayan insanlar zaten evlenmesinler. Kızdırmayın beni ya. Maalesef evliliğin sorumluluğunu taşıyamayacak, yeterince olgunlaşmamış insanlar var mı? Var, görüyorum bunu ve üzülüyorum. Böyle bir insanla evlenirsen de işin zor. Bak, kimlerle evlenilmez diye bir videom var, mutlaka izleyin. Gerçi o videoyu izledikten sonra hocam evlenecek kimse kalmamış, kesin evde kaldık da diyebilirsiniz. Benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.